Arkadaşlar herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aydede Elektriği 5'indilik ben bugün de hazırlık yapacağım. Eşyalarını hazırlayacağım. Kanalımıza hoş geldiniz. Telefon adaptörünü, şarjını, her şeyini hazırladım gençler. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Tableti şarj etme kablosunu, cep telefon Samsung şarj etme kablosunu da bunda da hazır gençler. Kablosunu da her şeyi de hazırladım gençler. Bunu da bir de çantamın içine atacağım gençler. Otele gittiğimiz zamanlarda bunu da tekrardan bunu kurumunu yapıp hazırlayacağım gençler. Eşyalarını nasıl hazırlayacağını göstereceğim. Aydede elektrik çalışmıyor. Bugün pazar biliyorsunuz. Bugün saatte tabii şey çalışmaz. Aydede elektrik çalışmaz. Arkadaşlar şimdi bugün tekrardan bir video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yalnız video çekmem lazım. Video çekeceğim arkadaşlar. Şunu onun kablosunu da böyle diş şeklinde tabletin adaptörünün yüksek şarj edeni kablosunu da bunun içine tıkacağım arkadaşlar. Bir tane şurada bir tane sinek öldürücüyü de çıkaracağım. Onu sinek öldürücüyü otelde biz yatarken kalanlık olacak yani şey odamız. Sinek öldürücüyü de çıkarabiliriz. O sinek öldürücüyü de istiyorsak biz de gece lambası olarak otelde kullanabiliriz. Mesela otelde de mesela şeyde kullanabilirim mesela orada. Otele gittiğimde gece lambasını söküp, sinek öldürücüyü söküp otele götürdüğüm andan otelde yattığım odada bir yerde kullanabilirim mesela otelde. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şarjının adaptörünü, her şeyini, kablosunu aldım. Şimdi tableti koyacağım arkadaşlar. Tablet eminim sığar da sığmazdı, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar abi tablet çok zor sığacak ha, söyleyeyim sana. Yani arkası tarafına yani sığdıracağım gençler. Islak mendili çıkardım. Evet, sığdı biraz. Felalesi var çantanın. Felalesi nasıl kapanacak?
Çantanın ferlalesi var. Tablete bir şey olmasın ama ben şimdi böyle mesela ben böyle hazırlık yapacağım gençler. Yani şimdi ben tableti video çekiyorum, ben de hiç haberim yok. Tableti zor sığdıracağım ama ne diyeyim gençler. Tablet inşallah sığacaktır bakalım, ben bilmiyorum ama. Bilo inşallah sığmayız. Evet. Sığar inşallah bu tablet. Ana zor sığacak. Heh. Şimdi telefonu koymayacağız arkadaşlar. Çantanın arkası komple tableti doldurdum gençler. Telefonun da, şarjının kablosunun da her şeyini. Şimdi ıslak mendilini tekrar geri koyacağım arkadaşlar. Telefon uçlarını bakacağım. Telefon uçları böyle de iyidir gençler. Arkadaşlar ne yapalım Allah, yapacak bir şey yok Allah. Çantanın içerisinde şarj kablosu, adaptör kablosu da her şeyi de idare etsinler vatandaş. Ya şimdilik ben böyle şeyle diyeyim. Aile elektriği kapatacağız. Ben şimdi yatağı toplayacağım. Yatak da toplanması gerekiyormuş. Bugün şimdi Aydid Elektrik ilk daha böyle Gazi Paşa'ya ilk daha böyle hazırlık yapıyor arkadaşlar. Evet, şunu bakalım. Tablet arkadaşlar çok fazla feralesi kapanmıyor. Tablet öyle idare etsin, öyle gitsin, size sırsın şöyle. Arkadaşlar aşağıda sinek gelmesin diye gece lambası buna delebiliriz. Sinek öldürücüydü. Onu da içine koymayı düşünüyorum.
Çantana inşallah bir sürü bir şey alet sığacakla bakalım. Şöyle bir şey de sığmaz. Başka bir şey alacak mıyız? Kulaklık. Kulaklığı ben evden dışarıya çıktığım andan kulaklığı her seferinde yanıma alıyorum arkadaşlar. Size yani bilgimiz olsun. Yani haberin olsun yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantam artık inci doldu gençler. Önce yatağı toplayacağım arkadaşlar. Yastıkları iyi dizmem lazım arkadaşlar. Bugün yatağı ince toplamak lazım. Arkadaşlar bugün ID elektrikte fazla ilgilenmemem lazım. Çünkü neden diyor biliyorsunuz değil mi? Bugün çalışmıyor, elektrik yok. Bugün sadece buraya video çekmeye geldim. Hazırlık için geldim ID Elektriğe. Öyle demek istiyorum. ID Elektriğe sadece ben öyle hazırlık için geldim. ID Elektriğe ben böyle aynı bir şekilde gereksiz bir şey gelmiyorum. Ama böyle camı kapatsam da o da zaten kararacak. ID Elektriğin içerisi komple kararacak, öyle diyeyim gençler. Neden kararacak? Çünkü elektrik yok. Elektrikler yok çünkü. ID Elektrik'te çünkü elektrikler olmadığı için niye elektrik olsun gençler? Elektrik komple kapattık şeyleri. ID elektriği komple kapattık. Ama şimdi benim işim olduğu için buraya ID elektriğe mecbur geldim gençler. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Bizim yani ne diyeyim yani böyledeki ve şimdi haberimiz yok. Şimdi ben videonun kanalın arkasındayım gençler. ID elektriğinin direkt kanalın arkasındayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ben bunu örtüyü şöyle sereceğim arkadaşlar. Şöyle sıkıştıracağım, yastıklarla altında dursunlar arkadaşlar. Adamlar da inşallah fayans döşemelerini bitirirler Aydede Elektrik açılana kadar. Şarköy'de biz çok uzun süre kaldığımız için Aydede Elektriği komple kapatmış. Öyle demek istiyorum arkadaşlar. Aydede Elektriği biz öyle kapattık, öyle gittik şeye. Şarköy'e öyle yola çıktık. Çünkü biz çok uzağa 3 saatlik yola gidiyorduk. Aydede Elektriği biz bu yüzden hepsini komple fişleri dışarıdaki tabelayı içeriye almak, şeyi almak. Ne diyeyim arkadaşlar? Şimdi bugün banyonun sigortası bozulmuş. Bizim şeye, Gayda şeye geldi. Alekber Usta gelmiş. Evet, Alekber Usta gelmiş. Şeye, annene gelmiş. Alekber Usta şeye bakacakmış. Banyonun şeyinin sigortası atmış. Banyonun butonu çarter atmış. Çarter bozulmuş. Alekber Usta şeye bakmaya gelmiş. Bizim Aydede Elektriği'nin giriş, dairenin gireme girişindeki evinin dairelerinin hemen çarterleri bakmaya geldi. O şeydeki abi yani Alekber abi. Şey ne diyecektik biz ona? Alekber abi diyeceğiz. Bir de usta diyeceğiz. Hiç fark etmez. Ben Yıldız Elektriği'nin oğlumusunu ustasına ben usta diyorum. Abi demiyorum ki Yıldız Elektrik'tekine. Şimdi bak Aydede Elektrik biraz karanlık. Cama inci kapatırsam inci karanlık olurdu. Aydede Elektrik. Evet arkadaşlar, şu anda ben böyle diye diyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle sıkıştıracağım.
Evet, televizyon açtım biraz. Televizyonda bir şeyler izledim. Yine kapatacağım laptopu. Videoyu ilk çektiğimde laptop kapalıydı. Laptop kapalıydı, öyle diyeyim. İlk video çekiyorduk. Video çektiğimiz zamanlarda şeyde kapalıydı. Laptop kapalıydı. Yatağı ben şimdi düzgün toplamam lazım arkadaşlar. Yatağı biz düzgün toplayacağız. Şimdi Alekber Usta şeye bakacakmış gayda. Çartellere bakacakmış. Banyonun çartelleri bakacakmış. Banyonun sigortası atmış. Onlara bakacakmış Alekber Usta.
Emir.
Efendim?
Elektrik bandı versene.
Tamam, elektrik bandı.
Evet.
Elektrik bandı istiyor annem çünkü arkadaşlar bugün annen elektrik bandı istiyormuş. Alekber Usta gaydıpçı elektrik çartelleri bakmaya gelmiş. Elektrik bant lazım. Tamam mı arkadaşlar?
Çabuk.
Tamam anne, tamam. Çokup vereceğim. Arkadaşlar çokup elektrik bant vermem lazım. Alekber Usta bekliyormuş. Elektriklere ulaşacakmış. Bu bandı biz nereye koymuş olabiliriz? Şu. Şöyle. Tamam anne, çokacak veriyorum elektrik bandını. Tamam, kapının önüne geldim, tamam. Anne teşekkür ederim. Arkadaşlar Alekber Usta gayda Alekber Usta'na lazımmış. Alekber Usta başka bant yokmuş. O yüzden o benden Aydın Elektrik'ten, Alekber Usta benden Aydın Elektrik'ten benden elektrik bandı istemiş. Öyle diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyeyim, öyle uydu ediyorsam öyledir. Şimdi birazdan ben videonun dakikasına bakacağım. Videonun dakikasına bakacağım. Videonun dakikası kaçmış? Videonun dakikası kaçmış? Kaçmış çünkü. Arkadaşlar ben yani şöyle de diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu videonun dakikasına bakacağım şimdi. Evet, şimdi Aydın Elektrik içerisi 14 dakika çekiyor. Biraz 14 dakikamız var gençler. Biraz daha video çekeriz. Sonra videoyu bitiririz. Bir dahaki videoda araba gelir. Arabada bitirir. Belki de arabada da çekebilirim videoyu arkadaşlar. Hiç fark etmez. İstersem arabada çekerim. İsterse otele yaklaştığımızda da otelde çekerim gençler. Hiç fark etmez.
Çünkü Gaziosmanpaşa'ya biz gitmemiz için az önce 76E ile Urubaklı'da iniyoruz. Oradan taksiye Gaziosmanpaşa'ya geçiyorduk. Çünkü bugün geç gideceğimiz için 76E bu saatte çalışmaz diye arabayla gitmemiz gerekiyor. Bu saatte 76E çalışmayacağını zannetmiyorum. Çalışmıyordur. Çalışmıyordur o şeydekiler. 76'ya. Bak yatak çok güzel düzgün toplanacak gençler. İki tane ben böyle yongan sevdim. Şunu yatağı bozmadan şöyle yatak odası gibi olacak. Yatak odasında edebiyin banyoların odalarında yatakları hep toplanması gerekiyormuş. Yani videonun ben hala çektiğini bilmiyorum. Kamera şah ID elektriğe kayıtta çekiyor. Kamera kayıtta şah. Videoda şahda kayıtta canlı yerinde şahda. Kamera şahda kayıtta öyle diyeyim. Evet yatağı artık yavaş yavaş toplanması hazırladık. Tamam.
Emir.
Efendim.
Gel bir dakika.
Tamam arkadaşlar. Benim 5 dakika bir adi elektrikten bir dışarıya çıkmam lazım. Annem çağırıyor gençler. Annemin yanına gitmem lazım.
Şu sigortayı kaldırsana.
Tamam anne. Hangi çıkıyor?
Kaldır işte inik olanı.
Arkadaşlar sigortası olmuş galiba. Banyonun sigortası olmuş şeyi. Bir de o banyonun bir tane sigortası var. Bunu açıyorsunuz, o bozuksa atıyor. Atıyordu daha önce de. Alekber Usta halletmiş kayda, tamir etmiş. Banyonun prizini komple sökmüş kayda Alekber Usta gençler. Adam gitmiş halletmiş. Öyle diyeyim gençler. Daha önce de yatağı hallediyordum. Annem 5 dakikada ID elektrikten beni dışarıya, ID elektrikten beni 5 dakikada beni dışarıya çağırsın diyor, bir şey göstereceğim demiş. Şunu düzgün toplayayım ki bunu bir daha yatağın üstüne çıkmayayım. Yataklı bir toplu olsun, temiz olsun. Arkadaşlar yalnız ben bunu yatağın nasıl temizleyeceğini göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda biz bunu ne yaptık? Ne yaptık? Diyorsunuz değil mi? Yatağı biz önce şimdi ID elektriğe karşımıza kayıtta görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar Şimdi bugün böyle hazır olması lazım. Şimdi burası biraz evi süpürülecek. Evi temizlenmesi lazım. Şimdi ben bu robotu çalıştırdım yine. Böyle robot temizleniştir benim evi. Şimdi ben buradan çöpünü çıkarmam lazım. Çöpünü çıkaracağım arkadaşlar. Ya şimdi bugün ne diyeyim arkadaşlar? Şu anda ben bunu ne yapacağım gençler? Ben de hiç bilmiyorum yani. Yani çekmecenin üstüne bir şeyler dökülmüş. Çekmecenin üstü. Onun için çalıştırmam lazım. Bir dakika. ID elektriğin camını açayım bir de havalansın. Bir de bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle bir şey soracağım size. Şöyle dedi yatağım bile de biliyorum. Oradan yatağın üstünden geçinize bak yatağı daha benden yeni topladım gençler. Öyle değil. Dese alarm çalışmadı. Tamam. Dese alarmımız okey tamam çalışmaz. Şimdi ID elektrikten çıkıp makineyi almaya gidiyorum. Biz siz de bekleyin. Evet abi Allah ellemem hiç. Çöpünü de çıkardım.
İçine değil, içinde yok. İçine sıçmış, açınca her tarafı dışarı. Prizin içine kadar
Hı. Onu takanlar mı diyorsun hani? Ben öyle anladım. Ne takanlar diyorsun.
Oraya bırak makineyi. Belki adamlara lazım olur.
Sen onun yanına bir tane şey dedin sanırım.
Hayır, başka bir şey demedim Emir. Demedim başka bir şey.
Adamlara lazım olur dediniz.
Evet.
Ondan sonra başka bir şey demedin mi?
Demedim.
Adamlara lazım olur diye demiştim.
Evet, öyle dedim.
Söylemiştim.
Evet.
Arkadaşlar şu anda makineyi almaya geldim. Arkadaşlar şu anda ben annem banyoyu yıkıyormuş gençler. Banyonun prizlerin içine yanlışlıkla su gitmiş. Elektriği sigorta yaptırmış. Alekber abi komple prizleri sökmüş. Banyo zaten komple eski dökülüyor. Yani.
Arkadaşlar yalnız makine bana aşağıda lazım olacak. Yarın yalnız adamları lazım olabilir, söyleyeyim sana. Haberin olsun sana bak. Arkadaşlar şu anda ben bunu ne diyeceğim arkadaşlar? Ben otele ben gidip illa ben buraları ortalıkları ben illa ben böyle pislik şekli bırakamam arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi makineyi önce ondan sonra videoyu bitiririz. ID elektriği hazırladık. Tamam. Arkadaşlar işini makinenin işini bitti gençler. Şalterleri attırabiliriz. Odanın ID elektriğinin. Şuradan attıracağım arkadaşlar. Evet. Des alarmını oradan açılıyorduk, kapatıyorduk. Ondan kapalı olduğu için çalışmadı. Des alarm devreye girmedi. Des alarmını çalıştırınca mı bir şey yok. Des alarm işim yok benim. Şu anda benim desem alarmda işim yok zaten. İşim olmadığı için des alarmını çünkü ben boşu boşu çalıştırmam ki yani. Nasıl boşu boşu çalıştırayım gençler? Tamam. Arkadaşlar ben şimdi bugün videoyu bitiriyorum. Annene ben makineye vereceğim. Adamlar da bir de adamları da lazım olabilir ha. Adamları bir de lazım olabilir. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Adamları yarın lazım olur. Annen çünkü o makineyi geri istiyor. Öyle demek istiyorum. Şimdi ben geri getiriyorum. Sen bir dakika. Kaç dakikasın? 23 dakika. Oo. Hayır seninle 30 dakika video çekeceğiz seninle ya. ID Elektrik'e videoyu başlattığın zaman 30 dakikaya başlatacak Haydar. Tamam sen de 5 dakika bir bekle bir takipçi. Çıktım gençler. Tamam. Çıktım arkadaşlar. Geliyorum.
Geldim sayılım arkadaşlar. Bugün izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aydede Elektrik'te saatte değişen bir şey yok. Dağınıklı bir şey yok. Şeyle değişen yok. Kendinize bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Aydede Elektrik yazdıktan sonra beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Çok sevineceğim. Arkadaşlar videoyu bak kapatıyorum. Bir dahaki videoda arabada çekeriz. Bir de otele gidince çekeriz. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere ve bay bay.